Loras logar herkese merhaba arkadaşlar. Zengin Fakirin 4. bölümünde karşınızdayım. Siz de seviyorsunuz bu seriyi, ben de. Arkadaşlar artık dizimiz pazar günü yayınlanıyor. Önceden istediğim zaman atabilirdim ama artık pazar günleri yayınlanacak. Bu da yeni bölüm. İşte hadi laf fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar sabahtan beri iş arıyorum. Bildiğiniz üzere ev sahibi beni kovdu bir kere. Şu Fiko abiye bakalım. Fiko abi ne haber? Ya Fiko muydun? İsmail abi özür dilerim. Bir şey değil yavrum. Arkadaşlar kütüphaneciyi karıştırıyorum çünkü çok yorgunum. Geç içeri. Arkadaşlar bu arada o 54 elmasımı harcadım çünkü yemeğe ihtiyacım vardı. Şimdi arkadaşlar elimde kalan son yemek bu. Yemeğe falan her şeye ihtiyacım vardı. Neyse. Bu arada köyde gelişme varsa diyorsanız çok az. Buraya bir herhalde emlakçı yapıldı. Evet. Yok, emlakçı vardı ya arkadaşlar. Açlıktan gözümde. Buraya bir kuyu yapıldı. Buraya okul yapıyorlar ama daha bitmedi. Bakın işçi orada. Şuraya bir bankamatik yapıldı. İsmail abi buranın sorumlusu. Şurada bir gelişme yok işte. Bunun dışında bir gelişme yok. Neyse arkadaşlar. Bugün kalkıp ne yapacaktım? Evet, para kazanmaya gidecektim. Böyle başka yerlere gittim para kazanmak için. Bir de mahalle. Abi. Hacı abi işim için. Evladım artık kovuldum. Nasıl? Ya yavrum adı neydi? Senin işinden ya hiç kimse memnun değilmiş. Neden? Biraz geç dağıtıyormuşsun. Ama abi ya bak evimi elimden alacaklar. Bana ne? Tamam be abi. Aleykümselam abi. Yavrum ne için geldin? Abi ya bir selam falan yok mu? Yok. Kemal abi şey var mı ya? İş gerekiyor mu? İşçi. Yok evladım. Tamam. Arkadaşlar iş bulmak zor.
Çıkın. İsmail abi iş gerekiyor mu? Yok evladım. Ne şey? Ya abi ne iş olsa yaparım. Evladım yok. Ufuk abi. Ya sen şu o gelen yağmacılardaki filamayı nereden? Evladım yok, sen oraya bakma. Tamam abi, merakta. Bu arada sana işçi lazım mı? Yok evladım. Buraya sormuştuk. Buraya yünden bir portal yapıldı. Yakında gerçeğini de koyarlar. Ya her yere sordum başka. Mehmet abi. Mehmet abi iş lazım mı? Yok evladım yok. İşçi lazım mı diyecektim ya. Okula daha başlayamadım arkadaşlar. Okul 4 katlı olacak. İlk katını yapmışlar. Of ya arkadaşlar. Of. Üf ya arkadaşlar. Neyse. Eve gidelim. Evdeki paralarla bari bir şey yap. Ne, TNT mi? TNT ne arıyor lan benim ev? Aa, arkadaşlar. Ha? Aa, ne oldu bana? Neredeyim ya? Ne oldu lan? Ben alt katta mıyım ben? Evim. Güzel evim. Evimden geliyor. Etlerim. Bu komut bloğu da ne? Evim. Yollar. Sadece yollara bir şey olmuş. Evim. Olamaz. Arkadaşlar. Sana demiştim. Ha? Evimi boşalt dedim. Boşaltmadım. Evini başına yaktım. Ama abi evimde önemli eşyalarım olabilirdi. Bana evimden çıkardın. Abi ya yok. Devletin mallarına zarar verdin. Onu ne diyeceğiz? Bana ne? Bana senin sorunun.
Ama abi sen neden bu kadar kötü biri oldun ya? İçinde elmaslarım vardı. Elmaslarım şimdi yok abi, ben onunla ev tutacaktım. Aç kalırım bak ben böyle. Para ne? Çıkacak da nereye vakit ben? Abi. Abi sen neden bu kadar cimrisin ya? Abi bak zengin fakirliğe geçtim. Bak ya yerine zengin olsaydım. Sen göreceksin lan bir gün. Recai abi. Anca gidersin. Anca giderim ha. Arkadaşlar çok kötü bir rüya gördüm. Ev sahibi evimi patlatmıştı. Sokakta kalmıştım. Bütün şeylerim... Ha. Ben niye şeyin gerçek mi? Değil mi? Evet gerçekti. Hatta köyün yolları harap oldu. Arkadaşlar ne yapabiliriz? Yani başka gidecek bir çaremiz kalmadı. Bankadan kredi çekeceğim. Şimdi bunları hepsini İsmail abiye ödeyeceğim. Bankadan kredi çekerek yapılacak bu iş. Hadi. Kredi için. Arkadaşlar ben kredi için bütün paraları alıp geliyorum. Arkadaşlar 2.64'lük çektim. Mehmet abi. Efendim yavrum. Ya şu ev olan iki oda 3. kat kaç liraydı? 2.64. Ya orayı ben satın alıyorum. Tamam, parayı şuradaki sandığa koy. Tamam abi. Koydum abi. Tamam şimdi oraya kır. Abi kırıyorum. Tabela sende kalsın ya. Tamam teşekkürler abi. Arkadaşlar evimizi aldık. Ama bankadan 2.64'lük elmas kredi de çektik. Şu an fakir durumundayım. Onu nasıl ödeyeceğim bilemiyorum. Ödeyemezsem evimi elimden alırlar. Benim bir an önce okula gitmem gerekiyor. Okulda iş sahibi olacağım. Bunlar bana işte babamlar falan miras kaldı. Şimdi evimize girelim. Sonunda bir evimiz var arkadaşlar. Sonunda. Hatta şu bifteklerimi, kapımları, tabelayı, ipimi, şunu ve şunu indirip yatacağım. Evet arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar sabah olmuş. Şimdi şuradan bifteklerimi alacağım. Çok acıktım, biraz yiyeceğim. 3 biftek bugün yeter. Arkadaşlar şuradaki satılık yazısını koparmadık. Onu da başka zaman yaparız artık. Şimdi yapmak istemiyorum. Evet. İstediğimiz kata geldik asansörle. Şimdi arkadaşlar çıkabilsem bir. Artık ev bizim. Şuradaki satılık ilanını bitirelim. Çıkaramadık neyse. Yol düzelttiler falan ama benim evin yerine daha bir şey yaptırmadılar. Bu arada arkadaşlar ben Fiko abi de bu aralar şüpheleniyorum. Biraz hareketleri beni şüphelendirdi. Çünkü bu köylü flaması beni çok şey etti. Tedirgin ediyor. Fiko abiyi öldürebilirler mi diye. En son bize saldırdıklarında Pet Shop abi bir de Mülayim abi ölmüştü hatırlayın. Bu arada bu araziyi ben satın almadıysam bana da Loras demesin. Evet, hiçbir yere bir şey olmamıştı patlamada. Sadece şu yol şey olmuştu, bir de şurası kırılmıştı. Orayı tozla toprakla kapatmışlar. Şimdi Fiko abiden emin olabilmek için. Merhaba Fiko abi. Efendim yavrum. Fiko abi artık şu serseri bize köyümüze saldıran serseri yağmacılardan o flamayı nereden buldun söylesene. Yavrum sana diyorum o olayı karıştırma. Tamam hadi kolay gelsin abi. Ben şüpheleniyorum arkadaşlar. Fiko abinin başına bir dert gelmesin. Okul bu arada çok güzel de içine giriş yasak çünkü 3 kat daha dikecekler buraya. Ama şuradan bir atlayabilsem. Şuradaki okuldaki oyuncaklara bakarız. Şöyle.
Bizden gidiyoruz arkadaşlar. Bir. Bu arada arkadaşlar benim şubem 1M'ydi. Yani şubem M'ydi. 4M'den işte 4 karnelerimizi aldık 4M. Karnelerini aldı ve artık ortaokuldaki şubem ne olursa ben 4M'de okuyordum bu sene. Neyse arkadaşlar biz seksek yaptık, hadi gidelim. Kanala like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.